Bir içerik üreticisi gittiği mağazada neyle karşılaşmış olabilir? Tam çekim yapacağı sırada servisimize gelmek zorunda kaldı. Ama bir kameraya ihtiyacı vardı ve acil çekim yapması gerekiyordu. Başıma gelenler pişmiş tavuğun başına gelmez düşüncesiyle servisimize geldi ama bilmiyordu ki bugün 5 Aralık ve eli boş dönmeyecek. Şöyle bir cihaz mis gibi olmuş mu diye bakalım. Sonra da gizemli hediye kutusuna geçeceğiz. Gülseren Hanım'ın ekran değişimi tamamlandı. Ama bugün 3. yılımıza özel bir hediye kutumuz vardı. Gizemli kutudan hediyenizi seçmenizi isteyeceğim. Karıştırayım biraz.
Bugün kırmızı giydim ya, kırmızı seçeyim.
Yaklaş yaklaş. Tamirde %20. <laughs> Tamamdır. Gülseren Hanım tamirde %25 indirimi aldı. Umarım memnun kalırsınız Gülseren Hanım.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun, güle güle kullanın. Hoşçakalın.